Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte acayip üzülüyorum. Video gitti. Ben bin kupaya kadar kasmıştım. bin kupadaki bütün ödülleri almıştım. Sıra şuradan. Bunu almıştım. Hatta göstereyim aldığımı. Hepsi sekiz kupa, sekiz kupa, sekiz. Hepsinde bir maç atmıştım ama video gitti arkadaşlar. Şurada Barley çıkartmıştım. Bağlanarak alıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, çok üzülmeyeceğim. Arkadaşlar videomuza like atarsanız sevinirim. O kadar bin kupa kastım. bin kupa kasmadım da sekiz yüz, sekiz yüz elli kupa kastım. sekiz yüz elli kupa da kasmak zor. Bir de arkadaşlar bu efsular, ben eski birinci Brawl Stars birinci bölüm çektiğimde kulüp kurmuştum. O kulüpten çıktım. Efsular diye bir kulübe katıldım. Bu kulübe katılı, katılırsam konuşamadım. Neyse arkadaşlar, bu kulübe katılırsanız sevinirim. Burada benim hesabım. yirmi rütbe, yirmi rütbe, yirmi rütbe, yirmi rütbe, yirmi rütbe, yirmi rütbe, bir sürü yirmi rütbe karakterim var. Video çektim, video gitti. Hatta bir maç atmıştım. Hatta arkadaşlar dört karakterle ben bin kupa oldum. Nita, Colt, Shelly ve Rosa. Ben Rosa ile bir maç atmıştım. İsterseniz Rosa ile bir maç at. Neyse. Aldım. Şunu öldür Poco. Rosa geliyor ki öbür taraftan. Poco. Can bas, can bas. Koltuğu öldüremedim ama Shelly attı golü. Allah, bütün ultiyi tutturdu ya. Attı golü, attı golü, atamadı, atamadı. Atamadı, atamadı. Duvarı kırmışlar bunlar. Kırmamışlar.
Attım be. Atacağımı hiç beklemiyordum ama attım. Şu görevlerin ikisini tamamlayalım. Arkadaşlar video on dakika olacak. Çok uzun video olmayacak. Nedense o video çok uzun olduğu için video gitti. Şu Poco'yu öldüreyim. Attım. Atamadım. Ne yapamadım ama ya. Bak al sen şu topu. Veremedim ki. Can bas bana. Can bas. Atacağım golü. Attım. Attım be. Böyle. Güzeli güzeli vuruyor bana. Ultimle. Can bas bana, can bas. Can bassana bana. Sonunda bastı. Gerekliyken basmıyor. Gereksizken basıyor. Ya bu, bu kurtardı benim şutumu ya. Bana neden can gelmedi? Attı golü. Ben atamadım. Durun sandım ya.
Attım. Arkadaşlar videoda konuşmadım. Özür dilerim ondan dolayı. Odaklandım oyuna. Kutu açacağız galiba. Yok, açamayacağız. Kaç adam öldürmemiz lazım? Kaç adam öldürmemiz kalmış? Üç adam daha öldürelim. Ondan sonra kutu açacağız. Gel buraya Colt. Allah, El Primo. Beni öldüreceklerdi. Keşke kendimi öldürseydim. Yeniden doğar kurtardım golü. Attılar golü. Çek kurtar. Kalenin içine girme ya. Adam çok kötü oynadı. At golü Spike. At at. Allah'ım ya. A F K. Sen A F K'sı. Yanındaki iki kişi, iki kişi de A F K. Yerlerine bot geçti. Ben böyle nasıl kazanayım? Ultimi basmıştım ya. Ah. İki kişi de bot. Ay, iki kişi de A F K. A F K'ların yanına şey geçmiş. Bot. Sinirlendim. Neyse. Oha. Ya keşke yakından vursaydın, yakından alırdın. At Leon golü, at. At. Nasıl atacak ki? İki kişi de aldım. Cross'un sen oradan sıkıştır, ben de buradan. Kaçtı ya. İnternet sıkıntısı oldu ya.
Yine can sıkıntı çıktı ya. Tam düzeldi. Bir sıkıntı var. Hatta böyle böyle oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kurtarın şu golü. Kurtarın. Nasıl kurtaramıyorsunuz ya? Tamam. Şuradan büyük kutumuzu açalım. Hadi bir karakter ver be. Hadi bir karakter. Aha. Bir karakter verseydin ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da Efsolar Kulübü'ne katılabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.